İrlanda'da Dublin'in 10 mil güneyinde bulunan Wicklow bölgesine ait Glendalough'da geziyorum. Glendalough anlamı iki gölün vadisi demek. İki göl bulunuyor Glendalough'da. Bir tanesi şu karşı tarafta görmüş olduğunuz göl. Bir tanesi de aşağı taraflarda. Ben de az evvel yukarı tarafta bulunan Poulness şelalesi var, onu gezdim. Şimdi küçük bir yoldan gölün diğer tarafını gezeceğim. Karşı tarafını gezeceğim. Gayet güzel bir yer. Harika bir yer. Herkese tavsiye ediyorum Glendalough'u görmeyi. Doğa harikası bir yer. Yemyeşil. Havada bugün yağmurluydu. Ama her şeye rağmen gayet hoş.